Maide 48 Kırık Meal. Ve enzelna, biz indirdik kime, ileyke sana neyi, el kitabe kitabı, neyle mültebis olduğu halde, bil hakkı hakla, daha ne olduğu halde, musaddikan tasdik edici, doğrulayıcı olduğu halde neyi, lima o şeyi ki nerededir, beyne yedeyhi iki elinin arasındadır, kendinden evvel geçmiştir. O da nedir? Minel kitabi kitap cinsidir. Sana indirilen kitap daha ne olduğu halde ve müheyminen şahit olduğu halde ne üzerine, aleyhi onun geçmiş kitapların üzerine, fahkum o halde hükmet nerede, beynehum onların arasında, neyle, bima o şeyle ki enzele indirdi kim, Allahu Allah, ve la tettebi' tabi olma neye, ehvaehum ehvaehum onların hevalarına, arzularına, neden uzaklaşıcı olduğun halde, amma o şeyden ki cae geldi kime, ke sana, o da nedir? Minel hakkı haktır. Liküllin ümmetlerden her biri için cealna kıldık, tayin ettik kimden, minküm sizden ne tayin ettik? Şir'aten bir şeriat daha ve minhacen açık bir yol. Velev şa'e eğer dileseydi kim, Allahu Allah leceale elbette yapardı kimi, küm sizi, ümmeten bir ümmet, öyle ümmet ki vahideten tek, velakin lakin bunu dilemedi. Niçin? Liyebluve imtihan etsin için kimi, küm sizi, ne hususta, fîmâ o şey de ki şeriat hükümlerini tatbik etme de ki ete verdi kime, küm size, festebiku öyleyse yarışın neye, el hayrati hayırlı işlere, ilallahi ancak Allah'adır ne, merci'ukum dönüşünüz ne olduğunuz halde, cemi'an hep birlikte olduğunuz halde. Feyunebbi'u artık o haber verecektir kime, küm size neyi, bima o şeyi ki küntüm oldunuz nerede, fihi o şeyde nedir oldunuz, tehtelifun ihtilaf eder yani ayrılığa düştüğünüz şeylerin gerçek yüzünü Allah size ahirette bildirecektir. Ve enzelna ileykel kitabe bil hakkı musaddikan lima beyne yedeyhi minel kitabi ve müheyminen aleyhi fahkum beynehum bima enzelallahu ve la tettebi' ehvâehum amma ca'aka minel hakkı likullin cealna minkum şir'aten ve minhacen ve lev şâ'allahu lece'alekum ümmeten vâhideten velakin liyebluvekum fî mâ âtâkum festebikul hayrâti ilallahi merci'ukum cemi'an feyunebbi'ukum bima kuntum fihi tehtelifun.
Habibim, sana da daha önceki kitapları doğrulayıcı ve onun geçmiş kitapların doğruluğu üzerine şahit olmak üzere hak olarak o kitabı Kur'an-ı Kerim'i indirdik. Artık aralarında Allah'ın indirdiği ile hükmet. Sana gelen hak ve hakikattan dönüp de onların hevalarına, arzularına uyma. Ey ümmetler, her birinize bir şeriat ve minhaç, açık bir yol tayin ettik. Eğer Allah dileseydi elbette sizi, hepinizi bir şeriata tabi tek bir ümmet yapardı. Fakat size verdiğinde değişik şeriatları tatbik etmekte sizi imtihan etmek için böyle yaptı. Öyleyse hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. Hepinizin dönüşü ancak Allah'adır. O Allah da ihtilaf etmekte olduğunuz, ayrılığa düştüğünüz şeylerin gerçek yüzünü size ahirette tam manasıyla haber verecektir.